Sevgili anneler, bugün sizlerle anne sütü arttırıcıları hakkında konuşacağız. Anne sütünü arttırmak böyle konuştuğumuz zaman sanki çok kolaymış, her bebeği cuk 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 çok rahat emzirebiliyormuşuz gibi düşünüyoruz ama ilk anne olduğumuzda hepimizin eli ayağına biraz dolanabiliyor. Çok kısacık spot bilgilerle anne sütünü arttırmak için neler yapmamız gerektiğini ufacık da olsa değinelim. Aslında üç tane temel şey var. Birincisi gerçekten stres düzeyinizi azaltmış olmanız gerekiyor. Bu ilk bebeklerde birazcık zor, ilk saatlerde, ilk günlerde birazcık zor. Ama bebeğiniz uyuduktan sonra olabildiğince siz de uyumaya gayret gösterin. İkincisi su alımınızı olabildiğince günde iki buçuk ila üç litreye kadar tutmaya çalışalım. Üçüncüsü ise olabildiğince hani et gibi protein miktarı, tahıllar da olabilir, protein miktarı daha yüksek, dengeli beslenelim. üç ana öğün ve üç ara öğün şeklinde beslenmemizi ayarlayalım. Günde en az bin sekiz yüz iki bin kalori almaya gayret gösterelim. Tabii ki destekleyici bazı gıdalar var alabileceğiniz. Bunlar kişiden kişiye göre daha farklılıklar gösterebilir. Neler bunlar? Örneğin her beslenmenize kimyon serpmeniz hem anne sütünüzü arttırabilir hem de bebeğinizin gaz sancılarını birazcık destekleyebilir azalma yönünde. Onun dışında ısırgan otu çayı yapabiliriz. Günde iki kere ısırgan otu çayını anne içecek. Yine anne sütünü bunlar destekleyebilir. Rezene çayı mükemmeldir. Hem anne sütünü destekler hem bebekte gaz oluşumunu engelleyebilir. Böyle çok aşırı şerbetli, çok tatlılara eğilmeyelim. Daha çok sütlü tatlılar yiyebilirsiniz ama onu da fazla kaçırmayalım. Yine anne sütünü arttırmak için kuru dut, kayısı, hurma gibi beslenmeyi hem kendi tatlı ihtiyacınız için hem de anne sütünü arttırmak için kullanabilirsiniz. Eskiler der ki bulgur pilavı yerseniz anne sütü artar. Evet artar ama dikkat edelim. Bulguru dört beş kez sudan geçirelim ki bebeğimizde gaz yapmasın. Bu da bizim için çok önemli. Mümkün olduğunca kırmızı et yemeye gayret gösterelim. Çok güzel destekliyor. Ama başta söylediğimi tekrar hatırlatıyorum. Olabildiğince stresi az tutalım ve olabildiğince uykumuzu alalım. En önemli son noktada bebeğimizi doğar doğmaz olabildiğince erken emzirmeye başlayalım ve doğru pozisyonda emzirelim. Bebekler çok çok küçükken hemen kucağımıza aldığımızda iki büklüm olabiliyoruz, kamburumuz çıkabiliyor. Gerekirse kucağımıza bir yastık koyalım, bebek üstünde olsun. Emzireceğimiz mememizi elimizle C şeklinde kavrayarak memenin kahverengi kısmının tamamen bebeğin ağzının içinde olduğundan emin olalım. Doğru emzirme pozisyonunu verirsek anne sütünün artışı ve bebeğin emmesi çok çok daha iyi olacaktır. Unutmayalım.